Merhabalar. Bugün farklı bir konuyla karşınızda olacağım. Bana da sık sık sorulan özel kuvvetler hakkında konuşacağız biraz. Efendim, özel kuvvetler girme isteğim, özel kuvvetlerde görev yapma isteğim tabii ki harp okulu yıllarıma dayanıyor. Harp okulu yıllarında özellikle terörle mücadele alanından gelen haberler, şehit haberleri sizin vatanseverlik ve milliyetçilik duygularınızın hassasiyetle öne çıkmasından da kaynaklı olarak bir an önce en ön saflarda, en zor şartlarda bu mücadelede yer alıp ülkeye, vatana, millete, silahlı kuvvetlere faydalı olma arzusu duyuyor insan. Ve o maçta da ben de harp okulundayken özel kuvvetlere girmeye karar verdim. Bunun için tabii ki sadece karar vermek yetmiyor. Kendinizi buna hazırlamanız gerekiyor. Fiziksel olarak özellikle spor yaparak, o zamanlar harp okulunda güreş takımına sırf bunun için girdiğimi de söyleyebilirim. Bu arada özel kuvvetler ya da komando birliklerinde görev yapmak isteyen arkadaşlara da bir tavsiyem. Fiziksel olarak kendinizi geliştiriyorken belinizi, dizinizi ve omzunuzu kuvvetlendirin. Bu bölgeler kuvvetli olduğu zaman uzun süreler sağlıksal içerisinde görev yapabilirsiniz. En çok sakatlanan bölgeler de burada oluyor deformasyondan dolayı. Tabii ki seçmeler var. Özel kuvvetlere girmek için seçmeler. Ben 93 yılında mezun olunca teğmen rütbesiyle bizim dönemde kıtalara gitmeden hemen sınıf okulunda özel kuvvetlere alım söz konusuydu. Seçmelere rahmetli dev adam Kaşif Kozinoğlu geldi. Tabii büyük bir heyecan içerisindeydik. Onu görünce tabii ki bu özel kuvvetlere hayranlığımız daha da artmıştı. Müthiş bir adam. Herkes onun gibi olabilmek ister tabii ki. Seçmelerde standartları geçenler arasında özel kuvvetler kursuna çağrılanlar arasında olduğum için çok mutluydum. Bordo bereyi giyebilmenin hayali başladı. Tabii ki özel kuvvetler kursuna girdiğimiz zaman bordo bere değil mavi bere takıyoruz. Kursiyer olduğumuz için. Şimdi biraz özel kuvvetler kursundan bahsedeyim. Özel kuvvetler kursu bugün 8 ay bazen kesintisiz bazen görevlerin yoğunluğuna göre ara verilerek de icra edilen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en ağır kursudur diyebilirim. Tabii özel kuvvet harekatı düşman derinliklerinde yapılan bir harekattır. Sizi bu harekat için hazırlar. Tabii bu harekatı icra edebilmek için yine sahip olmanız gereken bazı meziyetler, bazı özellikler vardır. Bunlar da yine kurslarla size gösterilir. Nedir? Paraşüt, serbest paraşüt kursu, kayak, soğuk ve şiddetli soğuklarda muharebe kursu. Yine keza sudan sızabilmeniz için bir kurbağa adam kursu, sarp kayalardan sızabilmeniz için dağcılık kursu, bunlar safa safa özel kuvvet kursunda gösterilmektedir. Tabii bu kurs içerisinde sizi bireysel olarak eğitimlere hazırladığı gibi bir yandan da ekip olarak özel kuvvetlere hazırlar. Bireysel olarak deyince aklıma geldi. Ben özel kuvvetler kursunun ilk ayıydı sanırım. Soğuk bir kış günü ormanlık alanda tek başıma traverste kayboldum. Travers biliyorsunuzdur, harita ve pusula vasıtasıyla verilen noktalara gitmeniz ve tekrar belirlenen yere gelmeniz içerir. Ve ben bu eğitim esnasında kayboldum. Ayaklarımın donduğunu, vahşi hayvanların seslerini yakınımda hissettiğim ve tek başıma olduğum dönemde bir an ilk başta umutsuzluğa kapılıyorsunuz, fakat sonra işte o eğitimin kazanımlarını hissediyorsunuz. Başaracağım diyorsunuz. Başarmam gerekiyor diyorsunuz. Ve bir çözüm yolu bularak son hedefe en nihayetinde gelmek ya da kendinizi bulduruyorsunuz. O benim kaybolduğum eğitim tabii ki bana çok şey kattı. Bir daha kaybolmamayı öğrendim. Bir yolda gidiyorken her 100 metrede bir veya 200 metrede bir dönüp arkaya bakman gerektiğini öğrendim. Çünkü o yolu tekrar geriye gidecek olduğun zaman nasıl, neyi göreceğini beynine kopyalaman gerekiyor. Bu açıdan bu travers eğitimi çok önemliydi. Her ne kadar haritacılık içerse de size arazide nasıl yaşanacağını, nasıl başarılacağını, nasıl ayakta kalınacağını, püf noktalarını öğretiyordu. Tabii burada dediğim gibi fiziksel olarak özel kuvvetler kursuna hazır halde geldik. Evet, özel kuvvetler kursunda da çok ağır sporlar yaptık ama bizim esas geliştirdiğimiz yer bu kursta başarma azmimizdi. Beynimiz ve irademiz, kalbimiz ile verilen görevi yerine getirme arzusu burada bu özellik size nakşediliyor. Hani bildiğim bir söz vardır ya, zor bizim için kolaydır, imkansız da zaman alır. İşte bunu burada hissederek yapıyorsunuz. Ya ben tek başıma nasıl ayakta kalabilirim, nasıl yaşayabilirim sorularını yaşayarak öğreniyorsunuz ve öğrendikçe ya evet ben yapabiliyormuşum demeye başlıyorsunuz. Yani şunu da ifade edeyim, fiziksel olarak çok güçlü olup da ondan daha zayıf olan arkadaşlarımızın iradelerinin gücüyle daha iyi sonuçlar aldığını işte biz bu kurslarda bizzat yaşayarak gördük. Tabii ki ferdi eğitimlerin yanında birlik eğitimleri, tim eğitimlerimiz, unsur eğitimlerimiz de oluyordu. Burada neyi öğreniyorduk? Burada tabii ki harekatı içeriğinin yanı sıra beraber birlikte gidip beraber birlikte dönmeyi öğreniyorduk. Birbirimize sahip çıkmayı öğreniyorduk. Ve bu bağ öyle bir oluşuyordu ki biz özel kuvvetler kursuna işte piyade teğmen olarak, düzeltiyorum, teğmen sınıfı olarak 30 arkadaş başlamıştık. 26 kişi bitirdik kursu ve bu 26 kişinin bu kadar yüksek belki bitirmesinin sebebi birbirimize olan bağımızdı. Birbirimize olan gücümüz, desteğimiz ve yolda bırakmamamızdı. İcra etmiş olduğumuz tatbikatlar çok zordu. Tabii burada hemen bir parantez açarak bize eğitim veren astsubay rütbesindeki eğitimci hocalarımızı takdirle ve şükranla bahsetmeden geçmek istemiyorum. Çünkü onlardan çok şey öğrendik. Biz her ne kadar teğmen rütbesinde olsak da onlara bir eğitici olarak saygıda hiçbir zaman kusur etmedik. Onlar da eğiticiliğin gereği olarak ellerinden gelen tüm eziyeti, tüm zorluğu üzerimizde deneyerek, yaşayarak iliklerimize kadar hissettirdiler ve onlardan çok şey öğrendik. Bugün de onlara çok şey borçluyuz. Hala o eğitimci hocalarımızla görüşürüz, irtibat halindeyiz. Aramızdaki bağ tarif edilemeyecek seviyededir. Çok güçlü bir bağımız olmuştur. Onlar bizi ararlar, sorarlar. Bu özel kuvvetler kursunda bize çok büyük katkıları olmuştu onların, eksik olmasınlar. Tabii tatbikatlarda bir de karşıt kuvvetlerimiz oluyordu. Karşıt kuvvet nedir? Siz harekatı yapıyorken düşman rolünü oynayan unsurlardır. Bunlar özel kuvvet timlerinden gelmektedir. Siz düşünün, siz özel kuvvetler kursundasınız. Karşınızda özel kuvvet timleri var ve onlara yakalanmadan, onlara elinde geçmeden bir şekilde hedefe kadar gideceksiniz, görevi ifade edeceksiniz ve geleceksiniz. Tabii ki bir tatbikatta yakalanmazsınız, diğer bir tatbikatta mutlaka yakalanıyorsunuz. Gerekli muameleyi de görüyorsunuz. Tabii onlar için de oldukça keyifli bir eğitim dönemi olduğunu daha sonra biz özel kuvvetlerde görev yaptığımız zaman bunu anladık, gördük. Oldukça zorlu oluyordu. Onların bizi ele geçirmek için yaptığı planlar, bizim onlardan saklanmamız, bertaraf olmamaya çalışmamız kursta ayrı bir heyecan katıyordu. İnanın yani düşmandan bile o kadar, gerçek düşmandan bile o kadar korkmazsınız. Onların vermiş olduğu korku üst seviyedeydi. Tabii kurs esnasında önemli olan bir de husus, yüksek nabızla doğru karar verebilme becerisini kazandırıyor. Yani yüksek nabız nedir? Yorgunluktur. Yüksek nabız nedir? Efor sarf etmişsinizdir. İşte o anda özellikle tim komutanı olanlar ama özel kuvvetlerdeyken her bir birey doğru ve mantıklı düşünebilmesi gerekir.
Düşünün, bütün gece yürümüşsünüz. Belli bir mesafe hatta koşmuşsunuz. Nabzınız yüksek, 130 atıyor, 140 atıyor. Ve o an bir temas söz konusu olabilir. İşte o anda sizin doğru kararı verebilmek, timinizi veya unsurunuzu doğru şekilde sevk edebilmeniz için işte ben yorgundum, ben onu düşünemedim, şu an düşünecek halim yok demeden o kararı verebilmeniz gerekiyor. İşte doğru kararları verebiliyoruz. İşte bu özel kuvvetleri özel kuvvet yapan unsurlardan birisidir. Nabzınızı yüksek attığı zaman doğru ve isabetli atış yapabilme becerisi sağlamanız gerekir. Atış demişken tabii ki size bu kursta tabanca atışından tutun, piyade tüfeği atışları, mürettebat silah atışları, ağır silah atışlarının hepsini yaptırıyorlar ve iyi bir seviyede, iyi bir atıcı pozisyona getiriyorlar. Yani şunu da belirtmek istiyorum. Eğer tabanca atışında, örnek veriyorum, tabanca atışında iyi değilseniz zaten diğer silahlarda iyi atamazsınız. Ama tabancayı öğrenmişsiniz veya da piyade tüfeğini öğrenmişseniz, çünkü tüm silahlarda atış esasları aynıdır. Aslında sadece atışta değil, tüm adrenalinde, yapmış olduğunuz adrenalin aktivitelerinde rahat olabiliyorsanız, rahat düşünebiliyorsanız, kendinizi kontrol edebiliyorsanız mutlaka başarılı olursunuz. Atışta da aynı şekilde. Bunlar özel kuvvetler kursunda da öğretiliyor. Bir de tabii güven atışı vardır. Belki televizyonlarda duymuşsunuzdur. Eğilerek bacak arasından ateş etmek. Bunu da tabii ki biz ilk olarak Kaşif Kozinoğlu rahmetli komutanımıza görmüştük. Daha sonra bu kurs içerisinde bu atışı da herkese yaptırıyorlar. Özel Kuvvetler kursunda tabii ki görmüş olduğumuz çeşitli eğitimler içerisinde kendimizi sınıyoruz, kendimizi test ediyoruz, değerlendiriyoruz. Bunu aynı zamanda yanımızdaki arkadaşımızı da değerlendiriyoruz. O da bizi değerlendiriyor. Bir ekip olabilmiş miyiz? Beraber çalışabilmiş miyiz? Bu ruhu yaşayabiliyor, taşıyabiliyor muyuz? Mesela hayat idame, tek başınıza kalıyorsunuz. Evet, hayat idame tek başınıza kalıyorsunuz da işte yemek, hayatınızı idame ettirebilmek esasları orada ortaya çıkıyor. Zekanızı kullanıyorsunuz, iradenizi kullanıyorsunuz. Şimdi tabii ki evet, kurslar esnasında yılan eti de yiyorsunuz. Kurbağa bacağını böyle güzelce deriyi soyduktan sonra şişe takıp ateşte böyle mangal tarzı bile yaptıktan sonra, ama tuz ilave etmeye ihmal etmeyin. Tuz olmazsa tadı o kadar güzel olmuyor. Tuzlu da enfes bir tadı vardır. İşte ciğer, kaplumbağanın ciğeri yiyorsunuz. Tamam, bunlar bir kenara koyalım ama işte bir özel kuvvetçi ile bir komando arasındaki fark size buradan anlatayım. Bir komando, iyi bir komando aç kaldığı zaman Yılan eti yer, kurbağa bacağı yer, kaplumbağa ciğeri yer. Özel kuvvetçi koyun eti yer, tavuk yer. Efendim nasıl oluyor diyeceksiniz. Bunu da özel kuvvetçi olduğunuz zaman anlarsınız. Yahut da ileriki bölümlerde zamanımız el verirse bunu ne demek istediğimi size aktarabilirim, anlatabilirim. Özel kuvvetler kursunun içerisinde tabii bir de özel kuvvetler gayri nizami harp diye daha önceki adımı konvansiyonel olmayan harp kursunu görüyorsunuz. Burada da kısaca anlatmak gerekirse ülkeniz eğer işgal edilmiş ise nasıl teşkilatlanacaksınız, bu işgale nasıl direniş göstereceksiniz, bunu anlatan çok farklı bir özelliği olan bir kurs, özel bir kurs gerçekten. Bu kurslarda sizin buluşma teknikleriniz var, gizli depo teknikleriniz var, işte haberleşme, gizli haberleşme yöntemleriniz var. Bunları görüyorsunuz, bunları öğreniyorsunuz basit seviyede ve bununla beraber gayri nizami harbi esaslarını ve olaylara bakışınızı, güncel olaylara bakışınızı bile farklı olarak görebilme imkanınız oluyor. Çok şey katıyor. Bizde bir özel kuvvetler gözlüğü diye bir tabir vardır. Bunu sahip oluyorsunuz. Efendim benim şimdilik bu kurslarla ilgili anlatacağım hususlar bunlar. Sizi bir serbest paraşüt atlayışımla bu videoda bitirmek istiyorum. Belki önümüzdeki videolarda özel kuvvetlerin görevleri hakkında konuşacağız. Biraz da o konular hakkında bilgi vereceğim. Neler oldu, neler yaşandı, neler yaşanıyor. Umarım faydası olur. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.